Burada tabii bir enteresan bir şeye de cevap vermek isterim. Bazen şöyle bir soru geliyor, diyor ki yarın bilim değiştiğinde ya işte bilim değişir, Kur'an'ın bu olağanüstü ifadeleri ya geçersiz olursa.
Evet. Evet.
Şimdi bunu diyenler
Bu çok da bilimsel tefsiri itiraz olarak da söyleniyor.
tabii
Hani siz bilimi sabitleyip dini buna göre yorumladığınız zaman bilim değişirse o zaman dinin hakikat boyutu da mı değişmiş olacak gibi.
hayır, sanki tefsirlerde hiçbir değişiklik yok gibi, bu baştan zaten hiçbir tarafı tutulacak bir itiraz değil ama bunu diyenler bizim ortaya attığımız olağanüstülük ifadelerin Kur'an'la ilgili niteliğine de dikkat etmiyorlar.
Evet.
%80'den çok daha fazlası, yani %90 üstü diyeceğim ama yani %80 diyorum, evet, korunaklı bir şey diyeyim diye. Kur'an olağanüstülükleri ileri attığımız gözlemsel verilerle alakalıdır. Yani bilimin gelişmesiyle gözlem tekniği gelişmiştir. Kur'an'daki olağanüstülük açığa çıkmıştır. Nasıl bir örnek vereyim mesela? Madem ki denizlerden sordunuz. Şimdi ne olmuştur? Denizlerin altına işte araçlarla, denizaltılarla ilindiği için işte denizlerin altından farklı tuz oranları falan alınıp denizin altındaki su kütlesinin, çünkü çıplak gözle göremiyorsunuz o farklı bir su kütlesi olduğunu, onu inceleyip farklı bir su kütlesinin olduğu, mesela iki suyun karışmadığı yeni aletlerle rahatça anlaşılmıştır. Veyahut da denizin altına inilmiştir. Yani işte unutmayın 17. yüzyılda ilk kullanılmaya başlandı vasıtalar.
Evet, 1620 dediniz hocam.
Derin denizlerin altına, birkaç yüz metrenin altına deniz altına inilmiş. Bir bakmıştır Kur'an'ın işaret ettiği gibi bir karanlık ortam orası.
Bunu gözlemlemişizdir artık değil mi?
Tabii yarın bilimde hangi teoriyi değiştirirseniz değiştirin, bizim gözlemlerimizi sabit tutarak teoriler değişecektir. Yepyeni teori. Yani ben bu gözlem verisini kabul etmiyorum bir teori diye bilimde bir şey düşünemez. O gözlemi göz önünde bulunduracak. Bunlar artık gözlem konusu olduğu için denizin altındaki karanlık veya iki tane su kütlesinin birleşmesine rağmen farklı tuzluk oranlarını muhafaza etmeleri, herhangi bir ortaya çıkacak teori de buradaki gözlem verisini değiştirmeyecektir. Bu gözlem verisinin nedenini, o fiziksel yasayı açıklamayla ilgili ancak bir değişiklik olmasını düşünebilir.
Teoriler.
Ben onlarda da pek değişik olacağını sanmıyorum ama olsa olsa orada düşünebilirsin. Gözlem verisi çünkü farklı tuzluk oranlarını suyun gösteriyor. Denizin altına inen kapkaranlık denizi görüyor. Artık bunda değişebilecek bir şey yok. Veya Kur'an ana rahminde bir alak aşamasına işaret ediyor. Asılı tutulma aşaması. Rahmilik dönemlerinde nutfe düşünce, o mudga bir çiğnemlik etten önce Kur'an'ın hangi arada da alak aşamasının olduğunu söylüyor. Asılıp tutunmasından bahsediyor ya zigotun. Biz günümüzde mikroskopla orayı büyütüp mikro kameralarla o çıplak gözle aslında anne rahminde göremeyeceğimiz şeyi bugün biz kamerayla alak aşamasını görüyoruz.
İşte o falanca enzimi salgılayarak oraya yapıştığını biliyoruz bugün falanca enzimin kullanılmasıyla. Yani olsa olsa o enzimin kullanımında bilmem ne farklılık oldu diye belki bilimden bir şey çıkmasını umabilirsiniz ama siz artık onu gözlemsel veri olarak alak aşamasını görüyorsunuz günümüzde. Yani bilimde hangi değişiklik olursa olsun orada alak aşamasının olmadığını söyleyecek bir şeyin ortaya çıkmasını beklemek için neden yok. Çünkü biz hala çıplak gözle görüyoruz. Kısacası Kur'an'daki olağanüstülük dediğimiz şeyler gözlem tekniklerinin gelişmesiyle daha ciddi, daha dikkatli gözlemle çok büyük bir kısmı anlaşıldığı için bunların bilimdeki herhangi bir teorik değişiklikle değişeceğini ummak uç bir şüphedir. Burada tabii çok enteresan bir şey var. Onu da belirtmeliyim.
Ki ben de bunların bize birazdan neler katacağını soracağım.
Kur'an'a ilk karşı çıkmaya kalkanlar, İslam'a karşı çıkmaya çalışanlar, daha doğrusu ilk demeyeyim de yani genelde karşı çıkışlar bilim adına oluyor. Görüyoruz televizyonda bazı hocalar ben böyle çok bilimciyim, işte bilimin kutsiyetine inanırım falan havasındalar. Bilimsel şeylerle karşı çıkıyorlar. Ben de güzel hodri meydan diyorum. Madem modern bilim verilerini kullanıyoruz, modern bilim verilerini Kur'an'ı inceleyelim. Bu sefer Kur'an'daki hiçbir şeyin modern bilimle çelişmediğini, tersine 7. yüzyıldaki bilim insanlarının veya bir topluluğun bilemeyeceği şey Kur'an'da olduğunu gösterdikçe bilimlerde işte evrenin genişlemesi, evrenin başlangıcı, evrenin sonuyla ilgili, arıyla ilgili, işte denizlerin mesela demin söylediğimiz altıyla ilgili. Bu sefer bir bakıyorsunuz bilime atıf yapıp bilimle Kur'an'a çıkmaya kalkan kimse bir sofist, bir postmodernist şüpheciye dönüşüyor. Yani sofistler biliyorsunuz işte her şeyle ilgili en uç şüpheleri ileri sürmeye kalkanlar. Yani dış dünyanın varlığını nereden, oturduğumuz sandalye burada olduğunu nereden biliyoruz tarzı.
Evet.
Yani duyu organlarıyla ilgili en açık gözlemimize bile işte karşı çıkmaya çalışan bir uç şüpheyi ortaya atan sofistlere dönüşmeye çalışıyorlar ki sofist olunca bir insan zaten bilimin de hiçbir verisine güvenmez. <laughs> Kısacası bilim adına Kur'an'a çıkmaya çalışanlar bilimsel veriler kullanılarak Kur'an'ın olağanüstülükleri gösterince bu sefer adeta bir sofist olarak her şeye en uç şüpheyle bakan insanlara dönüşüyorlar.
Çok doğru.
Burada da tutarlı değiller çünkü bunlar dediğim gibi bir gözlem verileri. İkincisi bu şahıslara baktığınızda işte günümüzdeki postmodernist sofistler herhangi bir metnin manasına güvenilemeyeceği gibi şeyler, ifadeler kullanıyorlar.
Evet.
Bir bakıyorsunuz buradaki işte günümüzün işte Kur'an'la ilgili böyle en yüksek şüpheyi ileri sürmeye çalışanları bir hastalandığında ilaç almaya kalktığında ilacın prospektüsünde yazanları uygulamayla ilgili hiçbir şüphede bulunmuyorlar.
Bulunmuyorlar. Evet.
Veyahut da ne bileyim ellerine bir harita alıp da bir yere gidince haritayı kullanmada hiçbir şüpheye yapmıyorlar. Evde Suyu kaynatıp da çay yapmaları gerektiğinde tüme varım sorunundan dolayı benim çayımın kaynaması şüpheli bir şeydir gibi bir şüphe ileri atmıyorlar. Yani buradan da anlıyoruz ki aslında insanlar güncel hayatta hiç kullanmadıkları, hiç üzerine yaslanmadıkları şüpheleri, uç şüpheleri Kur'an'ın olağanüstülüklerinden kaçmak için kullanıyorlar. Ha, burada yine Kur'an'ın da başka bir olağanüstülüğünü görüyoruz. Kur'an ne diyor? Yani inanması ya niyeti olmayanlar için. Sen onlara ne gösterirsen göster, hangi delili ortaya koyarsan koy, onlar inanmayacaklardır diyor bir kesim.
Zaten iman etmeyeceklerdi.
Ve onlar işte bizler büyülendik derler diyor. Yani peygamberin döneminde de birçok olağanüstülüğe, peygamberle ilgili hayatında tanıklık ediyorlar. Biz büyülenmiş insan, bizi büyüledi falan diyorlar, bir sihirbazdır diyorlar. Böyle diyerek kaçmaya çalışıyorlar. Yani kısacası günümüzde neyi ortaya koyarsanız koyun, samimi olarak yaklaşmayan, samimi olarak anlamayan insanların bir şeyler söyleyerek kaçacaklarını Kur'an haber veriyor. Onların o psikolojisi de Kur'an'ın psikolojik tahlillerinin bir olağanüstülüğüdür. Onu da +1 olarak bence yazsınlar.